Ne sen sor ne ben anlatayım öyle.
Yani ben sorayım sen anlat canım benim.
Ben anlatamam abi.
3000 lira olmuş ev kirası ve ev bulamıyorsun. Varın ekonomi siz yorumlayın artık. Ekonomi güzeldir, güzeldir. Neresi güzel? Ben bir güzelliğini göremedim ya.
Daha gazımız çıkacak, daha petrolümüz çıkacak. Ya daha Allah hayırlı etsin, daha çok önemli.
Biraz direnelim diyorsun, sabır edelim.
Tabii abi ya, sabır her şeyin ilacıdır ya.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi iyi sayılmaz.
Sayılmaz mı?
İyi değil yani. İyi değil.
Baba ne diyor?
Baba ne desin, adam da biliyor ekonominin nasıl olduğunu, bir şey demiyor yani. İdare etmeye çalışıyor ama para veremiyor yani.
Hangi dünyada?
Ya bu dünyada her devlette var, sıkıntı var.
Belki telefonunu görebilir miyim? Dayılarımız soruyor ya. Ya 3000 liraya 5000 liraya telefon kullanıyorsun.
Değil abi, 2200
Telefon kullanıyorsun, ekonomi kötü diyor. Geç.
Çıkar telefonu göster. Çıkar. Çıkar.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi hiç iyi değil. Hiç iyi değil hem de. Öğrenci olarak söylüyorum. Tabii Malatya'da yaşamıyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Bir de en ekonominin zorluk çektiği yerlerde yaşıyorum. Ekonomi ciddi anlamda beni zorluyor öğrenci olduğum halde. Gıda olsun, eğitim olsun, o konularda bayağı zorluyor beni.
Kaça gidiyorsun?
Ben şu an üniversite 2. sınıftayım.
İkinci sınıftasın.
Evet.
Bekar evinde mi kalıyorsun?
Evet, bekar evinde kalıyorum.
Ne yiyorsunuz?
Genelde günde her gün makarna oluyor. <laughs> Her gün makarna oluyor. Arada sırada bir yumurta falan.
Evet.
Kendimizi ödüllenmek adına bir pilav oluyor.
Mesela geçen seneye göre ekonomi nasıl? Mesela geçen sene
Valla ben şöyle söyleyeyim, bir yıl içerisinde çok şey değişti. Ben şöyle söyleyeyim, otobüs bilet fiyatları 57 lirayken şimdi 110 lira oldu bir anda.
İstanbul'da mı?
Evet. Ondan sonra gıdalar simit 2-3 lirayken şimdi 6 lira oldu. En ufağı yani su. İstanbul'da biliyorsunuz çeşme sular içilmiyor. İstanbul'da bir su almaya kalksanız 5-6 lira. O yüzden geçen sene göre baya baya bir yükselme var ekonomide.
Ekonomi nasıl?
Abi görünüyor zaten her şeyden.
Ben göremiyorum.
Abi ne sen sor ne ben anlatayım öyle.
Yani ben sorayım sen anlat canım benim.
Ben anlatamam abi.
Ama vallahi eskiden 20 lira bir günlüğümüzü çıkartıyor. Şimdi 20 lira şuradan şuraya etmiyor.
Neye yetiyor 20 lira?
Hiçbir şey.
Mesela 20 liraya ne alırız?
Şu an yemek bile yiyemezsin abi. Yani ancak iki tane simit alacaksın ki yani 6-7 milyon tutuyordu, hatta 8 milyon. Geriye kaldı 12 milyon. Hani yola mı veresin? Tekrardan can istediğinde bir şey mi alasın?
Ekonomi nasıl?
Ekonomi diplerde ya. Bir saç sakal tıraşı 100 lira olmuş. Ekmek 4 lira.
Yani ekonominin varın şeyini konuşacak şey bu durum yok yani. <laughs> Şöyledir böyledir diye söyleyemeyiz yani.
Evet.
Yoktur. Şu anda geçinemediğimden mevcut işimi bıraktım biliyor musunuz? Fazla ücret veriyor diye başka bir kuruma gidiyorum. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nden ayrıldım. Şu an itibariyle yani gittim direkt şeyimi verdim. Çıkışımı aldım. Geçinemediğimden dolayı.
Özel şirkete mi geçtiniz?
Tabii ki 3000 lira olmuş ev kirası. Ve ev bulamıyoruz. Varın ekonomi siz yorumlayın artık. Ekonomi güzeldir, güzeldir. Neresi güzel? Ben bir güzelliğini göremedim ya.
Peki geçen yılla bu yıl arasında çok fark var mı?
Çok fark var tabii ki. Tabii ki var çok fark. Olmaz olur mu? Geçen yıl 700 liraya oturuyordum ben kiraya.
Bu yıl?
3000 lira. Bir ay oldu taşınmış.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi iyi sayılmaz.
Sayılmaz mı?
İyi değil yani. İyi değil. Yani pahalılık çok. Başka da ne diyeyim? Pahalılık çok.
Ne pahalı mesela?
Her şey pahalı. Fakir fukara geçinemiyor. Yani iş yok, güç yok. Hiçbir şey yok yani. Yapacak bir şey yok.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi kötü abi. Baya kötü yani. Bu şey sorgulanacak bir şey değil artık.
İyi diyenler var.
Vallahi bilmiyorum abi, herhalde aynı ülkede yaşamıyoruz yani.
Mesela senin geçen yıl harçlığın ne kadardı?
Benim geçen yıl elime geçen para aylık 300 lirayla 400 lira arasında değişiyordu.
Yetiyor muydu sana geçen yıl?
Ya geçen yıl idare ediyorduk.
Bu yıl?
Bu yıl yine aynı para. Hiçbir şey yok abi. Yaklaşmıyor bile. Ay sonunu bile tutturamıyoruz. Şu an ben açlık alalı 4. gün falan oldu. Elde var sıfır.
Baba ne diyor?
Baba ne desin, adam da biliyor ekonominin nasıl olduğunu, bir şey demiyor yani. İdare etmeye çalışıyor ama para veremiyor yani.
Yılmaz Güzel.
Yılmaz?
Namı değer dayı derler.
Dayı derler.
Aynen abicim.
Dayı okuyor musun?
Açıktan okuyorum abicim.
He, anladım. Sorum şu.
Evet.
Kameraya doğru biraz. Ekonomi nasıl?
Ekonomi gerçekten hiç iyi değil. Açız yani abicim, açız. Gerçekten ekonomi çok kötü. Yani gelecek kaygısı var ya. Bir ev olsun, bir araba olsun, evlilik falan gençlerin resmen hayali oldu.
Belki telefonunu görebilir miyim? Dayılarımız soruyor ya.
Evet tabii bak.
Ya 3000 liraya 5000 liraya telefon kullanıyorsun.
3-5 değil abi, 2200 almışım yani ben bu cihazı.
Telefon kullanıyorsun, ekonomi kötü diyorsun.
Kaç taksit almışım ama abi, yok ya.
Ekonomi niye kötü sence?
Ekonomi valla son bu 2-3 senedir bilmiyorum bayağı kötüleşti ya. Bunun baştakinden mi artık bilmiyorum ama ya ben baştakinden düşünüyorum. Yukarıdakinden.
Abi ne anlatıyor? Ben sabahtan beri dinliyorum da bir şey anlamadım.
Bir dakika. Sana da gelecek. Ekonomi kötü diyorsun.
Aynen abicim.
Ya yüksek ihtimalle yukarıdakilerden biri.
Peki geç.
Çıkar telefonu göster. Çıkar. Çıkar.
Demin telefonu sordum.
Abi gözün gözlük takıyor.
Sana göre ekonomi iyi öyleyse.
Yok ya, iyi değil abi.
Bak abi,
İyi değil mi?
Değil.
cebimizde 5 TL ile geziyoruz, 5 TL ile. Yani bir genç olarak
Bu 5 TL ne gelir?
bugün bir çay tek içebilirsin bunu. Başka bir şey gelmiyor. Veya iki tane su alabilirsin.
İkisi olamaz.
Ya zorlasan belki insafa gelir abi.
Evet. Evet, 2,5 liraya doğru. Peki canım, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Rica ederim abi.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi çok güzel abi. Allah bu ülkede Tayyip Baba'dan razı olsun. Öyle söyleyeyim.
Amin.
Allah onun işini gücünü rast gelsin. O adam bu ülkede refah içinde yaşıyoruz. Güzellik içinde yaşıyoruz. Savaşımız yok. Tabi bu dış güçler de bizi bıraksalar daha iyi olacak. Allah'ın izniyle biz bu hükümetle de onları da hepsini bertaraf edeceğiz.
Ekonomi iyi yani.
Ekonomi çok güzel abi ya.
Peki hangi dışarı?
Dışarıya baksanız abi. Dışarıdayız. Amerika'ya bak. Oradan çık abi İtalya'ya bak, İsviçre'ye bak, Fransa'ya bak.
Ne olmuş onlara?
Ekonomisine bak abi.
Ne olmuş?
Kiralara bak abi. Türkiye ekonomisini düzeltti ya abi. Türkiye mesela ayçiçek yağı dediler ki bidonu 100 lira. Şu an gramajını düşürmüşler, 50 gram düşürmüşler sözde. Aynı para satıyor Amerika değil mi? Ama ülkemizde baba ya, Allah babana razı olsun.
Şimdi bir şey diyeceğim.
He.
Sen kirada mı oturuyorsun?
Yok.
Geçen yıl kiralar ne kadardı mesela? Biliyor musun?
Abi kiralar tabii kiralar artış var yani konuda. Ama baksana abi hükümetimiz ne yapıyor?
Yani 700 lira veren demin dedi ki biri, ben 700 lira veriyordum. Şu anda 3000 liraya çıkmış. Bu yüzde kaç eder?
Asgari ücret alıyordu 1,5 lira, 1600 lira. Asgari ücret şu an oldu 5,5 lira.
Asgari ücret geçen yıl 4000.
Şu an 5,5 lira, 6 lira. Allah daha çok versin. Verir de daha gazımız çıkacak, daha petrolümüz çıkacak. Ya daha Allah hayırlı etsin, daha çok önümüzde.
Biraz direnelim diyorsun. Sabır edelim.
Tabii abi ya, sabır her şeyin ilacıdır ya. Sabır, sabır, sabır.
Ama bu zamları peki ne yapacağız?
Allah razı olsun babadan, baba hepsini bertaraf edecek.
Edecek yani.
Edecek Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah. Peki teşekkür ederim.
Ya abi ben teşekkür ederim, sağ ol.
Görüşürüz. Size bir soru sorabilir miyim?
Sen bunu nereden buldun?
Dayıcım bir soru sorabilir miyim?
Neresin? Sorma daha ya. Kim bu?
Kayısı Haber.
Ne soruyorsun baba?
Bir soru soracağım.
Sorsun ya, sorsun da.
Bu tarafa gel dayı, kameraya bakalım. Bu tarafa gel. Şu tarafa kameraya doğru bak.
Ortak bile dönder.
He dayıcım, isim neydi?
Avni Çetinkaya.
Avni abi, ekonomi nasıl?
Ya bunları bana sormasanız iyi ya.
İyi mi kötü mü? Ya siyaset yapmıyoruz.
Ya şu an fena değil yani, iyi, normal. Yani daha öncekilerde görünen insan olarak normal diyeyim ya bunlar ya. Bizde de var. Bu ekonomi bu duruma bizler getiriyor yalnız.
Nasıl?
Tabii bizler, sen şimdi diyorsun şu adam malı bana demin onu konuşuyor. Ben o adamda alırsam bir de malı devamlı evde stok yaparsam olacağı bu.
Kardeş.
Vatandaş stok yapmıyor ki ama.
Nasıl yapmıyor? Kim diye yapmıyor?
Ya mesela ev kiraları nasıl artırıyor?
Ev kiraları bağlı yalnız. Ha buna bu müdahale etmeleri lazım. Böyle bu şekilde demeden bu iş olmaz.
Peki market giderleri niye bu kadar artıyor?
Market giderleri niye artıyor? Market giderleri yani şimdi ne söylesen hep piyasaya, hükümete vuracaksın.
Ben vurmayacağım, yok.
Yok anlamadı yani, onu söyleyeceksin. Ya bu tamam da bu milletin kendisinde de var kardeşim. Yapmasın bunu ya. Market gider, markete hücum eder de git marketlerde şeker yok, yumurta yok. Millet kalıp kalıp götürüyor. Niye kardeşim?
Ama hiç alamayan da var.
Abi günlük yapsınlar ya. Bu iş bağlanmaz, bu iş olmaz. Kardeş. Kimi kardeşi?
Yani şunu anladım şu.
Bizde var yani. Heh.
Diyorsunuz ki yani bu ekonominin sebebi bu millet.
Ya millet, ya herkes de var. Herkes kendine düşen görevi yapsa bu ortama gelmez.
Hükümet yapıyor mu görevini?
Onlara da var. Yani şimdi sırf vatandaşa yüklemek bu iş olmaz. Hükümette de var tabii. Niye denetleme olsun o zaman kardeşim? Bu malı aldığı yere girsin. Bu şekil verdirmesin verecekse eğer. Orada denetlesin, başta denetlesin geldiği yerde kardeş.
Peki Türk liranın değer kaybetmesinde hükümetin ne rolü var?
Ya değer kaybetmezse ben diyebilirim ki bu faizlerin, maizlerin olabilir mi acaba? Biraz da ya iyi olur inşallah.
Peki.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Ekonomiyle ilgili ne demek istersin? Türkiye ekonomisiyle ilgili.
Ekonomi kötü. Gidişat kötü. Yani gidişat gerçekten kötü. Şimdiki gençlerin hepsi yurt dışına gitmek istiyor. Yurt dışında bir kaçmak istiyor. Aslında Atatürk'ün gençliğe hitabesinde diyor ki gençlere bırakıyor her şeyi yani. Orada dediği gibi yani temtemeli gençlerindir. Bu gençler şu anda 12-13 yaşında çocuklar çalışmaya başlıyor. Evine ekmek götürmeye başlıyor. Şimdi ben bu şehirde yaşamıyorum. Ben Antalya'da yaşıyorum. Hani burada daha çok görüyorsun. Malatya'da daha çok görüyorsun. Küçücük çocukları çalıştırıyorlar. Yani gençlik yani hiç mutlu değil. Hani bu durumdan. Ha yaşlılar onlar mutlular. Onlar mutlular. Onları bilemeyeceğim.
Şimdi gelse biri telefonunu sorabilir.
Sorsun. Telefonu sorsun. Tuşlu telefonu var, çıkarır gösterir.
Abi amcamıza soralım. Amcamız katılabilir misin?
Gel amcacığım gel.
İsim neydi?
Amcam bizden.
Emin.
Emin. Peki Emin abi ekonomi nasıl sizce?
Şimdi ekonomiyi söyleyeceğim de kırpmayacaksınız.
Yok, kırpmayacağım.
Sansür yok.
Niye kır? Sansür yok bizde.
Sansür yok mu?
Yok.
Söz mü?
Söz.
Sök derim.
Ekonomiyi görüyorsun. Birileri lüks içinde yatarken iki gemiciği var çok mu gördünüz diyenler gelsin emeklinin halini görsün, askeri ücretliyi görsün, hiç gelir olmayan vatandaşı görsün, çiftçiyi görsün. Ülke kan ağlarken ancak utanmadan, sıkılmadan cep telefonumu çıkar diyecek kadar kendileri alçılıyorlar.
Ama Yemin ediyorum amcam harika.
İnsan utanır ki cep telefonunu çıkart diyemeye. Ben gelmeden elektrik yok diyenlere ders olsun ki 45 senedir, 50 senedir bu ülkede elektrik var. Buzdolabı yoktur, biz gelince oldu diyenler utansın, gelsinler tarihi bir okusunlar. Gidip üniversitede Erzurum'da biz yaptık bu üniversiteyi diyenler 50 yıllık üniversite olduğunu unutmuşlar. Geçsin bir tarihi okusunlar.
Peki ekonomi niye bu halde?
Ekonomi bu niye yok? Neden olmaz? Üretimi durdurmuşsun. Sanayiyi durdurmuşsun. Çiftçiyi kötü duruma düşürmüşsün. Niye çökmesin ya? Üretim olmayan bir ülkede üretim yoksa, tüketim varsa ne olacak ekonomi? Sabahleyin konuşuyor Cumhurbaşkanı. Diyor ki her şey çok güzel. İşsizlik yok diyor. Evine ekmek götüremeyen, şu çöpten ekmek toplayanlar bir gelsin de görsün, o saraydan bir çıkar, dışarı çıksın. Gelsin bir gün benimle geçsin. Ekonomi iyi mi kötü mü? Asgari ücretli, taşeron işçi, emekli nasıl gelsin de görsün. Bir gün benimle gelsin 24 saat.
Dayı doğru söylüyor valla.
Ekonominin nasıl olduğunu ben kendilerine göstereyim.
Geçen yılla bu yıl arasında sizce kendi kişisel olarak ekonomimizde ne kadar fark var?
En az %80 fark var.
%100 fark var. %100 fark var. Şimdi şöyle.
%180 yani. %180.
Şimdi şöyle, ben Antalya'da yaşıyorum. Malum bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Ukraynalılar ve Ruslar Antalya bölgesine ve İstanbul'a akın ettiler. Benim şu anki oturmuş olduğum ev kiram 1000 liraydı. Ev sahibi 6000 TL yaptı. Antalya'da şu anda ev kiraları 10.000 liradan başlıyor. Fırsatçılarla dolu bir ülkede yaşıyoruz. Ev kiramıza bak, şimdi azınlık olarak kendi ülkemizde yaşıyoruz. Yarın bir gün Rusya bize savaş açsa veya Rusya ile alakalı bir sıkıntı yaşasak bizim oradaki Rusların hepsi ayaklanacaklar. Biz kendi ülkemizin toprağını parayla satıyoruz. Yok, parayla satıyoruz. Gerçekten İranlılara, Ruslara, Ukraynalılara, Araplara biz kendi toprağımızı satıyoruz. Tabelalara baktığımız zaman hep Arapça yazılar var. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Gerçekten eskiden kurtuluş zamanında cemiyetler kuruldu. İyi cemiyetler, kötü cemiyetler. Eğer elimde olsa öyle bir cemiyet kurarım ki bunların hiçbirisini yaşatmam burada.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.
İktidarı eleştiren, ekonomiyi eleştiren insan ya FETÖ'cü ya PKK'lı. Biz ülkenin sevdalısıyız. Bu ülkede ya öleceğiz, ya öleceğiz, ya öleceğiz.
Teli giyre kimse ayakkabı giymiş. Sabahtan beri bir tane boya etmiş.
Herkes terlik mi giyiyor?
Erkek teli giyiyor, spor giyiyor, o boya olmuyor.
Ekonominin durumu nasıl sence dayıcığım?
Valla diyorum nasıl biz idare olur, belki lavuk olan bizim olan bir tane çalışıyor. Olan çalışıyor, o eve ekmek getirir.
Başka bir ne?
Peki dayıcığım, teşekkür ederim. Dayı sence ekonomi nasıl?
Allah çok şükür idare ediyoruz. Devlet 5 kuruş para veriyor da onu da geçim yapıyor da.
Devlet maaşı var.
Emekli misin dayı?
Hı hı.
Ne kadar alıyor?
3,5 alıyor da.
Yetiyor mu?
Yetiyor da hani. Ya devlet ona vermese ben ne yapacak?
Ya
Allah çok şükür da idare
Bir çay 10 lira olmuş dayı. Nasıl 3,5 lira?
Ya çay 10 liradan ne olursa çay içmiyoruz da.
Çay 4 milyon.
Ya çay içersen ne olmazsa da içmiyoruz da.
Çay bir 4 milyon olmuş ha.
Ya öyle zaten çayını içmiyoruz da. Bize kuru ekmek de olursa yeter da.
Dünyanın her tarafıyla sıkıntı var. Gözün elinde bir şey değil. Yaratan bizi yaratan dedi bir rızkı vereceksin. Bazı bir ekmek verir, bazı yarım ekmek verir, bazı çarek verir. Ne versen odur.
Yani şunu diyeyim, bu zamlar, ekonominin bu durumu, Türk lirasının değer kaybetmesi, bunun suçlusu kim?
Her şey Ya suçlu kimse ben ne bileyim ki suç kimde? Dünyada ki şimdi ekonomi bozulmuş da.
Hangi dünyada?
Ya bu dünyada her devlete var, sıkıntı var.
Mesela Almanya bizim gibi sıkıntılı mı?
Alman, oradan da sıkıntı var. Orada sıkıntı daha çok. Adam mesela diyor ki akşam mesela Fransa'da ceyran yakarsın, sabah şu saatte de söndürecek yasaktır fazla ya bizimki öğlene kadar bazıları sokaktan ceyran yanıyor. Bizim hepsi suç milletindedir. Yani devlet hükümetin değil.
Bizde israf var diyorsun herhalde.
Ha?
Yani bu ekonominin sebebi israf mı?
Tabii israftır. Allah diyor ne kadar sen ye, israf etme. Örnek sen 5 tane ekmek ye, israf etme. İstersen 10 tane ekmek ye. Yani ya misal diyorum ha.
Peki zam çok diyor boyacı abimiz. Zam çok diyor.
Ya çoktur, ya çoktur. Biz ne yapalım? Bizim elinde bir şey yok ki.
Bizim elimizde bir şey yok da hükümetin elinde bir şey var. Hükümetin iyisine iyi diyeceğiz, kötüsüne kötü diyeceğiz.
Kötüsün
Şu anda iyi yönetilmiyor. Çünkü
ya zaten dünya şimdi bak şimdi hükümet halka bağlıdır. Halk iyi olduğu zaman hükümet iyi, daha iyi olur. Şimdi millet olmasan hükümet meydana gelmez. Kim ne derse
bu millet hükümetleri seçiyor da ben sana katılıyorum. Ama dayıcım şimdi geçen yıl bütün kalemlere baktığımız zaman %100'den başlayıp %500'e kadar zam yemişiz. Bunun suçlusu dünya ülkeleri mi?
Bak zam, yani her devlette zam var. Şimdi burada hepsi millettedir. Bu zam hepsi millete yaptı. 4-5 kişi mesela esnaf büyük zenginlere öyle her şeyin işletmesinin her şeyin el koyunu şu fiyata satacaksın.
Ben hükümet ne yapacaksın? Hükümet bir kişi değil, iki kişi de değil. Millet, esnaf hepsi öyle olmuş. Birlik olmuş devletin karşısında. En iyisi bak, millet hepsi Erdoğan'a karşı çıkıyor. Kim ne dersen desin. Benim görüşüm böyle. Dedi hele biz hükümeti yıkılacaksın. Yıkılacaksın, dur ağzına ne bok yiyeceksin yesin. Şimdi hükümet işte gitti, o da gitti, zaten devlet de yok. Kim ne dersin desin. Bu diyor, bu diyor partisini hepsini vatanı satmaya çalışıyor. Bak hepsi biliyor, bazıları inkar ediyor, bazıları da bilmiyor.
Şimdi muhalefet vatanı satmaya mı çalışıyor?
Vallahi satmaya çalışıyor.
Muhalefetin elinde iktidar yok ki satsın.
Elinde gelsen de satarsan zaten bu dedikodu hepsi ondan geliyor.
Peki bu ekonomiyi acaba muhalefet mi bu şekilde yaptı?
Yani onu yapmasın, eline gelirse çalışıyor, eline gelirse yapar, eline gelmesen zaten yok.
Ya,
Vallahi siz bizden iyi bilirsiniz ekonomi nasıl olduğunu ya.
ya işte sokağın nabzını ölçmeye çalışıyoruz. İşte millet ne diyor acaba onu merak ediyoruz.
Ekonomi iyi olsa gelip buralarda oturmazdık herhalde.
İyi değil diyorsunuz.
İyi değil tabii.
Geçen yılla bu yıl arasında sizce ne kadar fark var?
Geçen yıl ben dün gittim bir simit bir çay içtim 14 lira. Ha şu karşıda sana tarif eder. Yani durum böyle. Bir simit bir çay 14 lira olduktan sonra gerisini sen düşün.
Biraz önce Malatya Park'tan geliyordum. Ben geçen yıl yurt dışından geldim. Aynı ürünler aldığım fiyatlara baktım. 4-5 katı olmuştu. Alamadan çıktım yani. Hiçbir şey alamadan çıktım. Buraya geldim tekrar. Çok Etiyopya'dan geldim.
Hangi ülkeden geldiniz?
Ben orada çalışıyordum, evet.
Biz Etiyopya'dan da mı kötüyüz?
<laughs> Vallahi orada şöyle kötü değil. Orası daha fakir ama ekonomi olarak çok kötü. Orada insanlar kazancının karşılığını alıyor. İstediğini alabiliyor yani bütçesine göre. Ama burası öyle değil. Ben çok farklı buldum. Gerçekten çok değişmiş burası. Hiçbir şey alamadan çıktım. Gerçekten hiçbir şey alamadan çıktım.
Ekonomimiz her şey göz önünde. Yani ekonomi zaten dışarıya çıktığımız zaman pazarlarda, marketlerde, ulaşım araçlarında, takside, minibüste her şey çok pahalı. Bugün kırtasiyelere gelen zamları zaten görüyoruz. Marketler şu an etiket fiyatlarını 50 yapraklık bir defteri 50 lira olarak yapıştırmışlar. Devletin denetleme mekanizması nerede? Neden çalışmıyor? Bugün akaryakıt zamları, bugün ulaşıma gelen zamlar, bugün pazarlardaki yangın, evlere düşen ateş kimin umrunda? Biz burada devletin bir denetleme mekanizmasının olmasını istiyoruz. Yani çıksınlar sahaya, yani gösteriş olarak değil, insanlara yardımcı olmak anlamında, yani bu işleri bir düzene soksunlar. Yani bu işi illaki yapan devletin memurları, amirleri, neyse artık yani bu işi yönlendiren birileri illaki var. Ama devlet vatandaşına sırtını dönmüş.
Kendi kaderine terk edilmiş, işte şükredin, halinize dua edin, beterin beteri vardır diye insanları bu şekilde oyalıyorlar.
Peki ekonominin bu durumda olmasının tabii bir denetimsizlik var, tamam. Ama bunun sorumlusu kim?
Şöyle söyleyeyim size, bakın ben burada esnafım, taksiciyim. Özellikle yazın arabalarımıza hani gurbetçi kesimden binen vatandaşlarımız çok öyle, işte Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan. Hani biz devletin bize açıklamaların etkisinde kalıyoruz. Yani acaba hakikaten bu yangın dünyanın her bir yerinde mi var diye vatandaşlarla konuşuyoruz. Adamlar geliyor, soruyoruz hani dayıcım, amcacım, halacım, yani bu yangın dünyanın her bir yerini böyle sarmış bir durumda mı? Veya idarecilerimiz bize söylüyorlar, biz onlara inanalım mı dediğimiz zaman bize diyorlar ki vallahi külliyen yalan. Ha, pahalılık var. Bunu inkar etmiyorlar zaten. Ama böyle bir pahalılık yok. Bakın, devletin bize açıkladığı enflasyon oranı %34, %35 civarında. Adamların açıkladığı enflasyon %8. Biz %30'ları, %40'ları bırakmışız. Adamların %8 enflasyon oranını yerden yere vuruyoruz.
Gerçekten %30 mu?
Yok, kimse inanmıyor. Ha, buna inanmak için yandaş olmak gerekiyor. Yani bir şekilde bu işten nemalanan insanlar olmak gerekiyor, anladınız mı? Yani bir şekilde hani işte birilerinin yardımcı olması gerekiyor ki hani ben bunların tarafını tutayım. Tabi bu da etik değildir yani. Yardımcı olsa bile, anladın mı? Bir şekilde o ipin ucundan tutuyor olsa bile kesinlikle bunu savunmak vebaldir, kul hakkıdır. Ha, yapılan şeyler yok mu? Kesinlikle var. Bunu inkar etmiyoruz zaten. Ülkenin şu an buraya gelmesindeki konumundan biz şu an rahatsız ama getirdiği iyi noktalar var. Kimse bunları inkar edemez ama biz şu ana bakıyoruz. Hani eskiler derler ya, yani tencere hükümetler devirir. Şu an sistem ona dönmüş ama bir yanıltma, bir algı operasyonuyla insanlarımızı kandırıyorlar. Bu başka hiçbir şey değil yani. İnanmamak gerekiyor. Bakın, dört mevsimi bir anda yaşayan dünyada sayılı ülkelerden biriyiz ama bugün tarımda dışarıya bağımlı bir hale gelmişiz. Bunun sorumlusu ben değilim. Bunun sorumlusu burada çalışan bir başka biri de değil. Bunu yapanlar idarecilerimizdir, yöneticilerimizdir. Bugün biz neden bir arpaydı, buğdaydı, yani neden bunlar dışarıdan ithal edelim ki? Dediğim gibi şu ülkeyi yabancı zihniyetin eline verin. Vallahi billahi bu ülkeyi cennetin üstüne cennet yapar. Ama biz her şeyle dışa bağımlı bir hale getirilmişiz. Sistem buna izin vermiyor. En basit yer şeker. Şekere kota koyuyor. Yani bu ülkede şekere neden kota koyuyorsun? Hani duyduğumuza göre yabancı ülkelerden şeker kamışı alıyormuşuz. Niye kardeşim, ne gerek var ya? Günah değil mi yani? Bırakın insanlar eksin bir şekilde, ekmesi için, biçmesi için bu insanlara fırsat verilsin. Verilen
Destek verilsin.
yardımlara bakıyoruz, adamlarla konuşuyoruz. Vallahi adam diyor tarlamı sürmeye yetmiyor diyor. Yani bir şekilde birilerinin bu işe el atması gerekiyor. Böyle gitmez, gitmemeli yani.
Bir çuval gübre 1000 lira.
Evet. Yani bu işin böyle gitmemesi gerekiyor. Bir yerde dur denilmesi gerekiyor yani.